Herkese merhaba. Bu sefer TÜBİTAK Ortaokul Matematik Olimpiyatlarından bence güzel bir bulmaca sorusuyla karşınıza geldim. Siz videoyu durdurup biraz kendi başınıza uğraşın. Bence siz de zevk alacaksınız. Şimdi diyor ki dokuz tane farklı pozitif tam sayıdan tam olarak yedi tanesi yedinin, tam olarak beş tanesi beşin, tam olarak üç tanesi üçün ve tam olarak iki tanesi de ikinin tam katı olduğuna göre bu sayılardan en büyüğü en az kaç olabilir? Şimdi sayıları öyle ayarlayabilirsiniz ki arkadaşlar bayağı büyür sayılar. Ve bunların en büyüğü de gerçekten çok büyük olur. Fakat ben olabilecek en küçük değeri istiyorum. O yüzden öncelikle şunu diyeceğim. Bakın sayılardan yedi tanesi yedinin katıymış. Yani tersten düşünecek olursak iki tanesi yedinin katı değil. Çünkü tam olarak yedi tanesi yedinin katı diyor. Şimdi o zaman şöyle ayarlayacağım. Bakın sayılardan biri A bir, diğeri A iki, diğerlerinin her birinde en azından birer tane yedi var. Bakın toplamda arkadaşlar burada kaç tane sayı olacak? yedi tane yedinin katı olan sayı var. Peki beş tanesi de beşin katıymış tam olarak. O zaman ben şöyle düşünüyorum. Ya burada yedinin katı olmayan iki tane sayı var. Ben bu beşlerden iki tanesini bunlara bile dağıtsam geriye kalan en azından üç tanesi buradaki yedilerle buluşmak zorunda. Yani buradan şunu anlıyorum ben. En azından üç tane sayı hem yediyi hem de beşi içermek zorunda. Ve üçten daha fazla da olabilir. Mesela arkadaşlar beş tane beş de bu yedilerin olduğu tarafta olabilir. Ya da dört tanesi mesela burada olur. Bir tanesi A bir ya da A ikiden birinde olur. Ama ben en kötü senaryoyu bile düşündüğüm zaman, yani beşlerden iki tanesi A bir ve A ikiye gittiğinde bile en azından üç tanesinin yedilerde olduğunu biliyorum. O zaman şuraya daha şık bir şekilde yazalım. En son S S almak isteyenler de görsünler. Yani diyeceğim ki A bir var, A iki var. Bunun dışında şu yedi tane yedinin katı olan sayılar var. Azıcık boşluk bırakalım. Şimdi peki ne dedik? En azından üç tane beş yedilere gidecek. En az, en az üç tane beş yedilere gidecek. Dolayısıyla şunu biliyorum ben. Bir tane yedi çarpı beş var. Bir tane daha yedi çarpı beş var. Bir tane daha yedi çarpı beş var. Fakat bana bu dokuz sayının her birinin farklı olduğu söylendi. Dolayısıyla üçü de yedi çarpı beşte kalamazlar. O zaman bunları en küçük yedi çarpı beşliklere böleyim. Şimdi bir tanesi yedi çarpı beş çarpı bir olsun. E diğeri ondan farklı olacak ve yedi çarpı beşi de içerecek ve ondan da büyük olacak. O zaman en azından yedi çarpı beş çarpı iki olabilir. E diğeri de yedi çarpı beş çarpı üç olabilir. Yani şunu diyebiliyorum en azından. Ya şu arkadaş kesinlikle var. Ya bu arkadaş olmazsa çünkü bundan daha büyükler olmak zorunda olacak bu durumda. Yani yedi çarpı beş çarpı dörtler veya daha büyük sayılar olmak zorunda. Dolayısıyla yedi çarpı beş çarpı üçten yedi çarpı beş çarpı üç bulunmalı. Aksi halde, aksi halde diyelim daha büyük sayılar bulunacak. Aksi halde daha büyük sayılar gerekirdi.
Şimdi buradaki mantığı anlayacağınızı düşünüyorum. Çünkü diyoruz ki aslında üç tane yedi çarpı beş kesinlikle var. E bunların her biri birbirinden farklı olacağı için sayılarımızdan biri otuz beş, diğeri otuz beşin katı olduğu için yetmiş, diğeri de yüz beş olsun ki alabileceğimiz burada en büyük değer en azından bu olsun. O zaman iddia şu. Ya yüz beşten daha büyük de olabiliyor sayı. Ama yüz beşten daha küçük olamıyor. Yani en büyük sayı, en büyük sayı yüz beşten büyük olamaz. Peki yüz beş olabilir mi? İşte şimdi yüz beşin olabileceğini göstermeye çalışacağız. yüz beşten büyük olamaz. Peki yüz beş? Şimdi ne dedik? yedi çarpı beş burada olsun dedik. E yedi çarpı beş çarpı iki olsun dedik. Ve yedi çarpı beş çarpı üç olsun dedik. Peki geriye dört tane yedili şey kaldı. E üçlerden birini kullandığım için iki tane üç kullanacağım geriye. Ve dört tane de yedi var. Bakın ben sayılarımın fazla büyümesini istemiyorum. O yüzden beşleri artık yedilerde kullanmaktansa sol tarafta kullanmaya çalışacağım olabildiğince. Yani arkadaşlar burada benim beş diye bir sayım olsun. beşten sonra ben yedilerden birinde kullanayım ki bakın sayıların büyümemesini sağlamaya çalışıyorum. O yüzden stratejim olabildiğince sol tarafa bu büyük asal çarpanları atmak. Peki beş var, yedi var. E ondan sonra ne yapabilirim? Bakın ikilerden birini kullandım. Hadi birini de burada kullanalım. Bir zarar gelmez. Yani ne oldu? yedi çarpı iki. Hadi bir tane yedi çarpı üçü kullanalım arkadaşlar. Bakın üçlerden birini daha çarçur ettik. Yani aslında amacımızı gerçekleştirmek uğruna kullandık. Bir üç burada kullanıldı, bir üç burada kullanıldı. İkileri zaten kullandım. Peki beşlerden neler kullandım arkadaşlar? Bir tane burada kullandım. Bir tane burada, bir tane burada, bir tane burada. Yani bir tane daha beş kullanma hakkım aslında var. E bakıyorum şurada yedi çarpı üç var. E kardeşim yirmi birden daha büyük bir tane daha sayı kullanalım hadi. Mesela beşin karesini buraya ekleyebilirim. Böylelikle beş kotasını da bitirdim. iki kotasını zaten bitirmiştim. Peki üçten bir tane kullanma hakkım vardı. yediden ise bir, iki, üç, dört, beş, altı kullandığım için bir tane daha yedi kullanabilirim. Dolayısıyla arkadaşlar onu da yediyi ve üçü birleştirerekten arada bir yere sıkıştıracağım. Şimdi şurada ne var? yetmiş var. Şurada ne var? otuz beş var. O zaman şu araya yedi çarpı üçün karesini koyabilirim. Böylelikle bakın hem yedinin katı olan hem de üçün katı olan tekrardan bir sayı daha eklemiş oldum. Yani gördüğünüz gibi arkadaşlar dokuz tane sayıyı da kullandım ve en büyüklerinin yüz beş olmasını sağladım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şöyle yuvarlaklar içine koyalım ki şaşmasın. Burası sekiz, burası da dokuz olmuş oldu. Yani yazalım yüz beş mümkündür. Ama yüz beşin altının mümkün olmadığını biliyorum. Çünkü zaten üç tane yedi çarpı beş kesinlikle vardı. Bunlar birbirlerinden farklı olabileceklerinden bunlar arasındaki en büyük en az yüz beş olabilirdi. Şöyle siz almak isteyenler için ekranı küçültüyorum. Aklınıza ne takılırsa yorumlarda sorabilirsiniz. Ve buraya kadar izlediyseniz de kanala abone olmanızı ve videoda beğenmenizi rica ediyorum. Başka güzel soru çözümlerinde görüşmek üzere.